Hey Ferrari, bugün dinozor takımını gördün mü? Bugün ortalıklarda hiç görmedim de onları, onlara büyük bir teşekkür etmeye geldiydim. Merak etme, onlar büyük bir keşife çıktılar. Az önce Göz Topu Elementi diye bir haber duyurdular. Bu haberi izlediler ve Göz Topu madene doğru gittiler. Merak etme, onların başına hiçbir şey gelmeyecek. Hmm, ben de hiç bilmezdim bugün keşife çıktıklarını. Bu arada neden mi teşekkür etmeye geldim? Bunca zamandır bize yaptıkları her iyilikler sayesinde ve bizi koruyup güvende tuttukları için. Hadi ya, ben de hiç bilmezdim teşekkür etmeye geldiğini. <laughs> Merak etme, onlar geri geldiklerinde teşekkür edersin. İşleri çok uzun sürmeyecek, merak etme. O Jackson'lar ortaya çıkmazsa yine. Aman o Jackson'ları boş ver. Onlar daha ne yapabilirler ki? Hiçbir şeyi beceremiyorlar ki ele geçirsinler. <laughs> Göz topu elementini çok merak ediyorum bu arada. Ben de çok merak ediyorum. Ve bu arada onu aldıktan sonra da şehrin ortasına koyacağız. Ve bakalım nasıl beğenecekler. Uzun zamandır görmediğimiz bir şey herhalde. <laughs> Gidince öleceğiz. Hadi gidelim. Gelmişiz bile. Varış noktamız burası. Henry niye gelmedi? O ne yapıyor şimdi? Hiç bilmiyorum. Geç kalmış olabilir mi acaba? O haberi biliyordur şimdi. Haberi ben de duydum. Burada mı arayacağız? Henry, tam zamanında geldin dostum. Evet. Burada arayacağız göz topu elementini. Ben de bu haberi duyduydum. Hem bu elementi aldıktan sonra tüm şehirler bizimle gurur duyacaklar mı? Bu büyük bir keşif için. Tabii ki de gurur duyacaklar. Hem bu arada Jackson'lar yine ortaya çıkmasın. Çıkarlarsa da biz zaten onları çok iyi pataklayacağız. Yumruk, tekme. <laughs> Şimdi bu keşfe başlayalım. Çünkü o elementi aramamız lazım. Hem fazla vaktimiz yok gibi görünüyor, değil mi? Jackson'lar çıkacak anlamında diyorsun, değil mi?
Bak o konuya gelince haklısın. Jackson'lar o elementi alırlarsa başımıza neler gelecek biliyorsunuz. Merak etme, başımıza hiçbir şey gelmeyecek. Onlar ne sanıyorlar ki kendilerini? Her ele geçirdiği şeyleri kendi güçlerini daha fazla artırmak için yapıyorlar. Bırakın şimdi o Jackson'ları da fazla zamanımızı tüketmeyelim. Gidelim şimdi o elementi al arayalım. Kesinlikle. Hadi gidelim. Bak iyice heyecanlanmaya başladım şimdi. Çok fazla heyecan yapma. E, her neyse işte. Bir yerime de bir şey olmazsın değil mi? <laughs> İşte bizim dinozor takımı. O elementi arıyorlar şimdi. Biz de biraz da geç kaldık. Patron, biz bunca zamandır o zenginliklerimizi ele geçiremediysek onlar da bu elementi ele geçirmesinler. Herhalde geçiremeyecekler. Neden biliyor musun? Çünkü o göz topu güçlerini ele geçirmemiz için büyük şansımız. Onlar alırlarsa o son zenginliğimizi de o zaman ne çok ka- kaos çıkacak sen de çok iyi biliyorsun. Sen demedin mi büyük bir kaos oluşturalım diye? Demiştin zaten. Patron iyi de bu kaosu başlatacağımız gün ne olacak acaba? Bir vakit bulacağız elbet. Ama yetecek gücümüz de kalamayabilir de. Ve bu gezegende hala bir kötülük vardır, siz bilirsiniz. O da bizim kötülüğümüz. Ve şimdi burada boş boş konuşacağımıza gidelim dinozor takımını gizli gizli takip edelim. Bakalım ne yapacaklar, ne edecekler onu çok merak ediyorum. Hadi yürüyün, gidiyoruz. Maden uzun zamandır kullanılmamış gibi görünüyor. Evet. Bu maden tabii ki de uzun zaman kullanılmalı da burası göz topu madenidir, bilirsin. Durun. Yol burada ayrılıyor. Bizim sadece burada iki dönüşümüz var. Hangi taraftan gideceğiz? Hangi yoldan gideceğiz? Onu düşüneceğiz. Mehmet bak, orada bir ipucu var. Onu oku. Umarım şuradaki ipucu doğru yolu gösteriyordur. Tabii ki de gösterecek kanki. Sonuçta bir göz topu madeni ve bir element. Daha ne istersin ki? Şimdi Mehmet o ipucuyu okusun da doğru yoldan mı gideceğiz? Bu düz yoldan mı yoksa o yoldan mı? Zaten iki dönüş yolumuz var. Ya sağ ya sol ya düz. Yönler bizi niye bu kadar ilgilendirsin ki çocuklar?
Hmm. Bir elementin ya sağ ya düz ya da sol taraftan gittiğini hesaplatır. Hmm. <gasps> Bu ipucu sanırım bu tarafı gösteriyor. Ha, işte bu. Doğru yolu gösteriyor bize maden. Evet. Keşke Dodge ile Stingray de burada olsaydı keşke ve devlet başkanı. Merak etme, onlar da en kısa zamanda bize katılacaklarından eminim. Devlet başkanı da bize bunca zamana kadar yardım etti. Şimdi yeni tanıştıklarımız hakkında bir şey konuşmayalım. Zamanımızı tüketmeyelim. Hadi çocuklar gidelim. Doğru yol burası. Bak iyice heyecanlanmaya başladım. Bu büyük keşifi kazanacağımız için. Tabii ki de. Hadi gidelim. O dinozor takımı mıydı? Kesinlikle öyle. Sanırım bir ipucu okudular. Tam nereye gittiklerini de ben göremedim.
Şimdi nereye gittiklerini nasıl anlayacağız? Burası karanlık gibi bir yer. Mum falan yok. Boğaz yanıyor zaten burası.
Tabii ki de vardır. Üstelik burası da çok yankılı olduğu için çok fazla bağırmamanız gerekiyor. Her an bir yaratık üstümüze saldırabilir. Yaratıklar ancak çok iğrenç şeyleri yakalar. Hı. Üstelik yaratıkların hepsini birkaçı da iyi, iğrenç. En iğrendirici bir şey. Şimdi bu iğrenç şeyler hakkında bir şey konuşmayalım. Hadi şimdi gidip o dinozor takımını bulalım. Şimdi kafadan atıp gideceğiz.
Sanırım biraz görmüş olabilirim onların nereye gittiklerini.
Allah aşkına sen şaka mısın ha? Şaka mısın Allah aşkına sen? Dur. Dur bir dakika. Sen nereye gittiklerini gördün?
Sol tarafa gittiler. Yerdeki bu ipucunu okudular diye ben kendi kulaklarımla duydum.
Tamam o zaman. Sen önden git bakalım. Biz de seni takip edelim. Şimdi bizim patronumuz sensin şimdilik.
Patronluk ne işe yarar ki? Ben patron olmayı da hiç sevmemişimdir sanki de.
He, sanki de mi? Sen uzun zamandır bir şey bilmiyormuş gibi konuşuyorsun sanki. Patron zaman kaybetmeyelim şimdi. Gidelim.
Görünüşe bakılırsa az yolumuz kaldı. Durun! Sanırım yollar burada da ikiye ayrılıyor. Sanırım biri sağ biri de düz. Evet bak, bir ipucu, bir ipucu daha var orada. Şimdi de düz yönlü olandan gösteriyor. Eyvah! Sanırım başımıza bunlar gelecek. Dert etme. Hiçbiri atılmayacak önümüze. Hmm. Elementin olduğu yere yaklaştınız. Sizin gideceğiniz yer doğru yolu gösteriyor. Ha? Oh! Çocuklar, sanırım düz taraftan gideceğiz. Az yolumuz var çünkü. Bizim bu keşif tamamıyla güzel geçiyor. Woohoo! Hadi dostum gidelim. Mehmet hadi bakalım önden buyur. Ben zaten önden gidiyorum. Önden buyur demene gerek yok ki yani. <laughs> Neyse şimdi gülmeyi bırakıp bu elementi alalım ve şehre doğru götürelim. Uzun zamandır bir yere koymak lazım işte o elementi. Bu elementi ben anlamadım. Ne zamandan beri burada saklanıyor acaba? Bilim insanları tarafından mı yoksa madenciler tarafından mı? Hadi ama dert etme. Madenciler de çok iyidir. Burada tüm zenginlikleri arayabilirsin. Mesela altın, zümrüt, bilmem ne, elmas. Burada çok fazla zenginlikleri kazanamazsın. Çünkü onlar ancak bir çapayla uzun sürede kazman lazım. Çocuklar hadi şimdi zenginlikler hakkında bir şey konuşmayın. Zaman kaybediyoruz. Ha, bak gördün, biraz zaman kaybetmiş olabiliriz. Hmm. Ya sen de Volkswagen iyice abartıyorsun. Hadi gel Henry, sen de hadi. Bu konuda tartışmak beni çok fazla yorucu hale getiriyor. Tam da tahmin ettiğim gibi. Düz gitmişler. İpucunu okumamıza da gerek kalmadı bu sefer. İyi de patron, zaten buradan az bir kilometre yolumuz kaldı. Tabii ki de az bir kilometre yolumuz kaldı da. Ne oldu sanki? Gözlerimiz de mi bunu görmeyecek? O zenginliğimizi de ele geçirmeliyiz. Geçiremezsek onlara göstereceğimi de biliyorsunuz. Onlara göstereceğim ve onlardan hesabı çok fena soracağım. Sormazsam var ya ben Jackson dinozoru da değilim. Onu ikiniz de bilin. Haberiniz olsun diye söylüyorum.
Patron, hadi ama gitmemiz lazım. Böyle zaman kaybediyoruz.
Aman tamam tamam, sakin. Şimdi o elementi gizlice alacağız. Onlar alırsa da onların önlerine bir korku atlayışı yaparız. <laughs> Hadi yürüyün.
Vay, demek burası. İyi de bu kapalı. Nasıl açacağız? Nasıl açacağımızı söyleyeyim. Tabii ki de benim yumruklarımla. Çünkü bu taşlar uzun zamandır çok yumuşak bir şey olduğu için hem hiç sağlam bir şey olmadığı için bir anda çatlayabiliyor. Hadi be! Hiç bilmezdim böyle bir şey olduğunu. <laughs> Bak şimdi senden öğrendim yeğenim ya. Seni çok seviyorum. Şimdi birbirinizi sevmekle ne alakası var onu anlamadım şimdi. Hadi ama. Hadi kabul et. Mehmet'i hepimiz seviyoruz. Aman efendim estağfurullah da. Şimdi bunu açmamız lazım. Şimdi izleyin. Benim dinozor yumruğumla, yani dino yumruğum. Hem bunca zamana kadar nasıl yumruk attıysam onun aynısını şimdi bu taşlara da yapacağım.
Hadi Mehmet, göster bakalım kendini.
Hadi bakalım. Dino yumruğu! Geri çekilin, bu tehlikeli bir şey olacak. İşte en sevdiğim kısım geliyor. Hadi be! Bu ne ya? Woo! Bulduk! Sonunda elementi bulduk! Oley!
Yaşa be Mehmet. Demiştim size. Hepimizden daha akıllıdır.
Tabii ki o da iyi buluşlar yapabilir. Ben de iyi buluşlar yaparım da. Demiştim ya eskiden bir sanat eserim var diye Ramazan bayramındayken. <laughs> Siz de akıllısınız tabii. Dünyanın yani göz topunun en iyi akıllı insanları. Şimdi bu elementi alıp hemen göz topu şehrine gidelim. Ve tüm herkese gösterelim bu elementi. Bakalım bizimle nasıl gurur duyacaklar. Sen kahramansın ya. Gerçekten böyle bir kahraman olduğu için öyle şanslıyım ki. Sen doğduğun günden beri hala böyle kahramanca davranan bir dinozorsun. Ben zaten öyle bir dinozorum. <laughs> Ben böyle kahraman biri olduğum için böyle doğuştan öyleyim. Ama yanılmayın sakın. Çok güçlü olduğumda söylenilir. Hadi gidelim ve bu elementi alıp şehre götürelim.
Hiç kimse bu elementi şehre götürmeyecek. <gasps>
Jackson! Nasıl?
Yine mi ya?
Hiç kimse bu elementi almayacak. O bizim zenginliğimiz. Yine sen ha? Nasıl geldin buraya? Nasıl bizi takip ettin?
Tabii ki de size kendi kulaklarımızla duyup kendi gözlerimizle dört açıp gördüğümüz için.
Nasıl ya? Siz, siz hangi akıldan aldınız bunu? Ha, hangi hocadan aldınız?
Bizim hiç akıl hocamız olmadı. Biz zaten akıllıyız. Biz kendimiz öğrendik akıllı, akıl falanı.
Sen ne diyorsun? Şu anda akıl şeylerini mi konuşacağız?
İyi de patron, biz elementi almaya geldik ve şu konuda bir şey konuşmamız da mı gerek yok yani?
Gereksiz bir şey zaten. Ne yapacaksınız? O göz topu güçlerini ele geçirip bu göz topu elementini de mi ele geçireceksiniz? Yok ya, büyük bir hüküm yapmak için ancak bunu rüyanızda görürsünüz. Hadi sen de oradan. O elementi ele geçirince bak nasıl olacak her şey. Böyle bir şey yapmanıza asla izin vermeyeceğim. Bunu hemen alıp sizin elinizden kaçıracağız. <gasps> Ne oldu? <gasps> Nasıl? Dalga mı geçiyorsunuz? Ha? Jackson! O Mahmut mu oldu?
Ya ben aldım bakın.
O elementi hemen geri ver. Yoksa olacakları biliyorsun.
Sizinle işim bitti mi sanıyorsunuz? Yok ya.
Bizim önümüzde öyle salak salak konuşacağına iyilik yapın. Siz hangi birine saygısızlık yaparsanız yapın, bu işin peşini asla bırakmayacağız. Külüstür parçası. Aa! Ford, Volkswagen, hemen elementi alın. Ben de Jackson'dan icabına bakacağım. Tamam, hadi Ford, çabuk. Madem öyle, o zaman bu madende de mücadele başlıyor. Heh, çabuk, al şunu al. Heh.
Orada durun bakalım sizi beceriksiz araçlar. O elementi gizlice bizim elimizden kaçırabileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Hem bak. Bak sana çok güzel bir şey söyleyeceğim. Önümüzde her gün racon kesip duruyorsunuz da. Sanki bir işe yaramayanlardan birisiniz çünkü. Hadi gel de beni yakala.
Yakalamak bunu sen istedin. Külüstür.
Volkswagen, sen o elementi hemen çıkışa götür. Tamam.
Al bakalım. Al. Siz kimsiniz? Ha!
Yeter! Kemiklerimi kırdın!
Gel burada önümde racon kes hadi. Büyük bir meydan oku.
İşte sana bunca zamandır beklettiğim anda geldi çattı. Siz bizden ne kadar çok şey sakladınız. Bunların hepsini öğreneceğiz. Siz de bu gerçekleri de öğreneceksiniz.
Siz bunu bin kere söyleyip durdunuz.
Hayır. Ah. Resmen yüzüme tekmeye bastın.
Vur! Bir şeyleri yap! Kolay kolay bir şey yapamayacak. Ha! Al! Al bakalım. Hı. Ha, hayır, hayır, hayır.
Patron bu işte bir şey var herhalde.
Bir işin olduğu da zaten var. Kesinlikle. Hemen kaçmamız lazım. Size de gününüzü göstereceğim. Er geç o göz topu elementini de bir gün ele geçireceğiz. Çok beklersin, çok. Ancak rüyanda görürsün. Sanırım kötülerle burada da işimiz bitti. Hadi elementi götürüp hepsine bunu gösterelim. Bravo, bravo. Harikasınız. Çok güzel element bu. Yaşayın. Sağ olun, sağ olun. Bu bizim uzun zamandır aradığımız bir element. Yani hiç aramadık ama bu haberi bugün duyduk. Ve büyük bir keşife çıktık. Dinozor takımı, söylesenize. Böyle şeyleri nasıl da anlayabiliyorsunuz? Ve nasıl bu haberi duyup da büyük bir keşife çıktınız? Göz topu madeninde tabii ki de ipuçları sayesinde. Sadece iki dönüşümüz vardı. Yani sadece gideceğimiz iki yol vardı. Bir soldan gittik ipuçlar sayesinde, bir tane de düz yoldan. Düz olan tarafta tabii ki de ipucunu gösterdiği için gittik. Ve bir an Jackson ortaya çıktı ve az kalsın elementimizi almaya çalışıyordu. Merak etmeyin. Yakında bu kötülük bitecektir umarım. Tabii ki de bu yorucu zaman yüzünden herkes kendi hayatına bir türlü kavuşamadı gitti. Haklısın. Ne yapalım, biz de yorulduk. Ama günü gelince artık o kötüleri yok edeceğiz. Bir yolunu bulup bu işin peşini asla bırakmayacağız. Mehmet bizi bunca zamana koruduğu için biz ona büyük bir teşekkür borçluyuz bu arada. Hepimiz onu ne kadar çok seviyoruz, onu da hepimiz iyi biliriz. Tabii ki herkes bilir, şaşkın. Hı, tabii ki madende az önce bir de racon kestik ya, o da akıllıca bir şeydi. Sizin için en hak edilen büyük sürpriz, en iyi şey birazdan açıklanacak. Size yeniden büyük zenginlikleriniz için bir yığın para da vereceğiz ve bir yığın elmas da. Vay canına, böyle bir sürpriz hiç beklemezdim doğrusu. Bence de. Göz topu elementini ele geçirmemize çok az kalmıştı.
Patron, bir sakin olur musunuz?
Bir sakinlikle uğraştım durdum. Aa!
Resmen kafayı yedim ya.
Patron, lütfen sakin olun, yeni planlar da yapabiliriz.
Yeni plan mı kaldı da yapacağız? Bunca zamandır birin ateş eden şeyleri de yaptık. Ama hiçbiri olmadı. Racon mu kestik, onu da yapamadık. Biz her gün kötü bir duruma soktukları için böyle bir olduk. Günü geldiğinde elbette onlara göstereceğim. O göz topu güçlerini ele geçirmemiz için çok fazla zamanımız da hiç harcamayacağız. O dinozor takımı ne kadar istemiyorlarsa ele geçirelim o göz topu güçlerini, biz de ele geçirene kadar asla durmayacağız.
Bu plan acaba işe yarar mı dersiniz?
Herhalde yarayacak. Bu planımı hepiniz beğeneceksiniz.
Bu arada biraz korkutucu bir şey.